Bandırma'ya ilk kez mi geliyorsunuz? Bandırma'yı tanımıyor musunuz? Öğrenci, memur ya da yeni bir iş fırsatı için buraya taşınıyor olabilirsiniz. Ama şunu bilmelisiniz: Bandırma'nın her bölgesi aynı değildir. Her mahalle aynı konforu sunmaz. Hangi evin size en uygun olduğunu bilmek burayı tanımadan zordur. İşte biz tam da bu noktada devreye giriyoruz. Biz Bandırma'yı biliyoruz. Hangi muhitte yaşarsanız işinize, okulunuza, sosyal hayatınıza kolaylık katacağınızı biliyoruz. Hangi bölgede hata yapmamanız gerektiğini biliyoruz. Siz sadece ihtiyacınızı söyleyin, biz size en uygun, en doğru daireyi gösterelim. Çünkü bizim işimiz sadece ev bulmak değil, sizi doğru eve, doğru hayata yönlendirmek. Gelin, birlikte size en uygun yuvayı bulalım ya da evi siz bulun. Biz size neyin ne olduğunu anlatalım. Güvenle, doğru adımlarla, içiniz rahat ederek 8 KALE GAYRİMENKUL.